Türkiye Kadınlar Basketbol birinci Ligi'nde mücadele eden İzmit Belediyespor, evinde oynadığı playoff serisinin son maçında Alanya Belediyespor Antalya Güneşi'ni elli yedi elli altı mağlup ederek playoff final serisinde üç iki galip gelerek adını Kadınlar Basketbol Süper Ligi'ne yazdırdı. İzmit Atatürk Spor Salonu'nda oynanan maçı Önder Yılmaz, Abdullah Uyanık ve Havva Mirhan Ateşer hakem üçlüsü yönetti. İzmit Belediyespor maçı Eda Şahin, Deniz Akgül, Ezgi Mannacı, Betül Pehlivan ve Asyan Jones ilk beşiyle başladı. Alanya Belediyespor Antalya Güneşi ise maça Özge Karataş, Çiğsem İncel, Seda Tarakçı, Sevgi Güleç ve Mikaela Amart Kovling ilk beşiyle başladı. İki takım da maça temkinli başladı ve dengeli geçen maçın ilk çeyreği İzmit Belediyespor'un on iki on bir üstünlüğüyle sona erdi. Karşılıklı basketler şeklinde geçen maçın ikinci çeyreğinde takımlar birbirine üstünlük sağlayamadı ve soyunma odasına yirmi beş yirmi beşlik eşitlikle gittiler. Maçın ikinci devresine daha istekli başlayan Alanya Belediyespor maçın üçüncü çeyreğini kırk iki otuz yedi önde tamamladı. Son periyotta ise kıran kırana bir mücadele oldu. elli yedi elli altı öne geçen Periler son on beş saniye kala yaptığı hatayla hücum şansını konuk ekibe verdi. Son iki saniye kala üç sayılık atış deneyen konuk ekip bunda başarılı olamadı ve maç İzmit Belediyespor'un elli yedi elli altı üstünlüğüyle sona erdi.
Maçı elli yedi elli altı kazanan İzmit Belediyespor, playoff final serisinde üç iki öne geçerek sezonu playoff şampiyonu olarak tamamladı.